Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Hollandaca dersiyle karşınızdayız. Bu derste Hollandaca'da e, isimlerde cinsiyet konusuna giriş yapıyoruz. E, evet, başlayalım derse. Öncelikle Türkçe'de isimlerde cinsiyet var mı? Bunu söyleyerek başlayalım. E, Türkçe'de özel isimlerde cinsiyet oluyor arkadaşlar. Yani e, Ahmet, Ali, Ayşe gibi e, ben özel isimlerde e, cinsiyetin ne olduğunu anlayabiliyorum. Yani Ayşe dediğim kız cinsiyet, e, Ahmet dediğim erkek cinsiyet olduğunu anlayabiliyorum. Hollandaca'da şöyle bir şey var. Bütün isimler e, cinsiyete sahip. Yani masa, kalem, silgi, e, efendim aklıma ne gelirse buzdolabı, her şeyin bir cinsiyeti var. E, ve Hollandaca'da üç adet cinsiyet var. Erkek, dişi ve orta cins, nötr cins diye de geçer. üç tane cinsiyetimiz var. Genel olarak erkek ve dişi cinsi e, beraber inceleyebileceğiz. E, ben bu derste de beraber inceleyeceğim zaten. Daha sonra e, belki ayrı incelenebilir. Şimdilik beraber incelenebilir. E, nötr cins ve erkek dişi cins olarak iki gruba ayıracağım şimdilik. E, isimlerin belli bir şey olduğunu belirten artikel isimli e, kelimelerimiz var. Bunu göreceğiz bu derste. E, yani ben mesela e, masa diyorum. E, bu masayı ben daha önceden konuştuysam, e, karşımdaki anlıyorsa hangi masa olduğunu, belli bir masa olduğunu anlıyorsa o zaman e, bu artikel kelimelerimizi getireceğiz o isimden önce. Yani masa, e, İngilizce'de de böyle zaten the diye artikel var. E, mesela table masa demek İngilizce'de. The table belli bir masayı çağrıştırıyor. E, Hollandaca'da da böyle. Zaten the, Hollandaca'da da the var. E, gördüğünüz üzere erkek dişi cinste the şeklinde bir artikelimiz var. E, nötr cinste het şeklinde bir artikelimiz var. Bu isimden önce geliyor. E, erkek dişi veya nötr olup olmadığını bir ismin e, bakış, bir bakışta anlayamayız. E, genellikle bu artikele bakarak anlıyoruz cinsiyetinin ne olduğunu. Yani D şeklinde yazılan, D şeklinde okunan kelime varsa erkek ya da dişi deriz. Het şeklinde yazılan artikel varsa nötr deriz cinsiyete. Ee, dediğimiz gibi bu kelimeler ismin belirli olduğunu gösteriyor bize. Evet, e, dört adet örnek var. Bunlara bakalım. E, şimdi solda pet yazılmış, şapka demek. E, bu erkek dişi cins grubuna giriyor. O zaman ne alacak? The pet. The önekini alacak. The pet. E, belli bir şapka olduğunu gösterecek bana. E, Wagen, e, araba demek. Sondaki neyi okumaya da biliyordum. Wagen diye de okuyabilirim. Araba demek. Gene erkek dişi cins grubuna giriyor. The Wagen ya The Wagen, sondaki neyi okuyup okumayabilirim. Belli bir araba olduğunu söylüyor bana. The getirirsem başına. Nötr cins örneklerine bakalım. Book, e, kitap demek. Het boek, e, belli bir kitap demek.
E, paard at demek. E, bu da nötr cins. O yüzden het paard e, belli bir at olduğunu çağrıştırıyor bize. E, böyle artikellerimiz alınmış. Evet, iki erkek dişi cins, iki de nötr cins örneğe daha bakalım. Avond akşam demek. E, erkek dişi cins grubuna giriyor. Bu yüzden de avond belli bir akşam demek. Belli bir şey olduğunu söylüyorum. Kamer e, oda demek. De kamer e, belli bir oda demek. Nötr cins örneklerimize bakalım. Besluit e, karar demek. Het besluit e, belli bir karar demek. Belli olduğunu vurguluyorum. Het kullanarak. E, woord kelime demek. Zaten İngilizceye de benziyor. Word. E, woord. Het woord e, belli bir kelime olduğunu söylüyorum. Artikel kullanarak. Evet, bu ders bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. E, herkese iyi çalışmalar.